Modi Gamers'a hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hasan. PES 2016 Myclub oynuyoruz. Bugün bir iki maç yapacağız. Yanımda İsmail var. Hoş geldin İsmail.
Hoş bulduk Hasan.
Evet İsmail, bugün maç yapacağız. Ne düşünüyorsun?
Vallahi maçta tek hedefim seni yenmek şu an.
Vallahi geçen bir aralar yaptığımızda bayağı bir acı bir şey yapmıştım. Başlayalım maça başladı.
Başladım maça.
Bugün ne olacak çok merak ediyorum.
İyi olan kazansın.
<laughs> Avatarlara baksana.
Ne Aynı ikimizin. <laughs>
<laughs> Ben aynı şey yapacağımızı tahmin etmiştim.
Bizim gibi hızlı çocuklardan ne çıkabilir? Ya stadyumu seçiyorum, hangisi olsun?
<laughs> Sen bir tanesini seç de ben de senin bir takımına bakayım ya. Adam da bütün oyuncular var, yemin ediyorum. Oğlum sende 70 tane aşağı oyuncu yok lan.
İşte ya çalışıyoruz, ne yapalım.
Adam oynuyor ya. Güzel, ben yeniyorum ya.
Arada adamlarımız coşuyor böyle.
Coşmasınlar söyledi adamlarını. Bu kadar olmaz ki ya.
Isparta Spor Mithat Paşa Spor'a karşı.
Bırak bırak sen Isparta Spor'u. Bize paşalı derler İsmail.
Isparta'ya selamlar olsun.
Ama olsun. Isparta selamlar olsun. Evet.
Bastır hadi.
Haydi gençler.
Bir bastır. Sen de oraya verdin mi?
Isparta'nın güllerini kopartacağız. Hemen mesajı çakıyorum hemen. İsmail mor.
Ya şimdi laf söylemek istemiyorum.
Mor gül oldu. <laughs>
Oğlum lan.
Haydi Ersin, göster marifetini, işte bu. Pazara gitti o.
Ulan, ulan da ne yaptın onu lan?
Güzel. Bir orta.
Vay be.
Son anda. Güzel güzel.
Ulan girmiyor adama ya bunu.
İsmail şamşırdı. Duda yap aynı ortalardan. Klas ortacı. Vidal'in tam kafasınaydı o top.
Lan.
Evet, rakip şamşırdı. Rakip şamşırdı demiştim. Tam anlamıyla şamşırdı. ISO iptal.
Ya.
Duda.
Ulan bir orta kafa gelir mi? Geldi de.
Hop, direkten döndü.
Direkten. Direkten uzaklaştır o topu.
Hayır. Duda. Vur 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 vur.
Uzaklaştır aman Allah'ım.
Hayır.
Bak be. Böyle olur.
Ulan şu heyecanı var ya, hiçbir şeyde yaşamıyorum ya. 10 kere vur dedim ya. Evet, iyi başladık, iyi başladık. Daha atakları yok. O atak da olmayacak. O atak olmasın.
Gol! Isparta.
Helal çocuklar, böyle devam edin.
Oğlum ya neden böyle oluyor anlamıyorum. Adamın takımı 93, benimki 82 ya, olmaz. Böyle olmaz ki ya.
İşte defans böyle olduktan sonra
Ya oğlum ne defansına laf ediyorsun sen? Sendeki defans bende olsa var ya. Hop.
sendeki forvet orta saha bende olsa forvet bende de var.
Oğlum bende hiçbir şey yok tam olarak. Hepsi yarım. Toplama takımım ben. Daha toplayamadım bile yani. Biri var biri yok yani.
Bunlar da gelir, bunlar da geçer be. Boş ver.
Evet İsmail, biraz da yeni bir kanalız. Bir serilerden bahsedelim mi? Ne yapacağız arkadaşlar, bilgilendirelim.
Arkadaşlar şimdi biz kanalımız çok yeni, böyle taze bir kanal diyelim biz.
Çıtır çıtır böyle.
Çıtır çıtır, evet. Tek böyle PES videosu olmayacak tabii. Dün de First Blood videosu çekti arkadaşlarım. Dün Emre ile birlikte.
Yayında izlemeyi unutmayın. Like ve abone, like atmayı.
Devamlı olarak zaten
Sözü kestim biraz.
Clash videosu da gelecektir. Clash of Clans oynayan arkadaşlarıma özel. Yani devamlı videolar atılacak zaten.
Yeni seriler gelir. Yani
Aynen öyle. İzlemenizi tavsiye ederim.
bence abone olun. Rez alın önlerden. Güzel bir kanal olacak. Dersiniz 16 abone de buradaydık atarsınız falan. Yani yapılmayan şeyler değil bunlar.
Her şey olabilir. Kanalı gerçekten böyle büyütmeye hedefimiz var.
Yani büyük düşünüyoruz yani. Küçük hedefler için bu kanalı açmadık. Umarım güzel şeyler yapacağız. Bu arada. Ulan.
Bu arada çok önemli bir atak yaptı arkadaşlarımız. Ama hiçbir sonuç yok.
<laughs> Gelecek, o sonuçlar da gelecek. Evet yani güzel ve başarılı bir kanal olacağını, eğleneceğiz en önemlisi.
Hep beraber büyümeye hedefliyoruz işte.
Evet. Yeni seriler.
Bu değil, keselim bence. Bir pas. Aldı. Bir şut gelir mi? Ama olmaz ya. Böyle olmaz.
Ter Stegen için antrenman şutlar bunlar. Efendim şöyle konuştuk da biraz da ben konuşayım yani, değil mi? Yeter artık senin konuştuğun.
Siz bunlara antrenman şutları demiştiniz.
Haydi. Gol! İşte bu, işte bu.
Oo, bak.
Dil attı o. Küçücük boyla var ya, o küçücük boyla neler yapıyor. Yani küçük, o küçük.
Kırık kadar.
<laughs> Bir uydurma düşünmüştüm ama uyduramadım bir şey. Dedim kaldım böyle.
Adam gol sevincini bile yaşamadı o canım.
<laughs> Ne diyeceğimi şaşırdım. Hadi be. Hop güzel.
Bizim adamlar çok atakımsı oynamıyorlar. Atakımsı.
<laughs> Atakımsı. <laughs> Haydi. İyi başladık, iyi başladık. Benim hoşuma gitti. Dünden iyi oynuyoruz. <laughs> Dün bir tecavüz vardı.
Çok fazla arkadaşlar, o videoyu çekseydik keşke.
<laughs> Yani 4'te 0 yaptım yani.
Yok.
4 maç oynadık. Birinde 4 dedim zaten.
<laughs>
Başlarda da ben yeniyordum yani. İlk başlarda da senin galibiyetin yoktu. Şimdi başına
Başlarda amatör işte bizim adamlar böyle.
ben 8. klasmana yükseldim bu arada.
Patladı be. Kaç?
8 sen 6'ydın değil mi?
Aynen.
Evet, ikimiz de MyClub serisi çekeriz muhtemelen. İkimizin gözünden de izlersiniz. Ben Analik ve Efsane çekmeyi planlıyorum.
Ben klasman videosu. Devamlı online maç istiyorum ben. Daha çok seviyorum.
Ben Analik yapacağım.
Alalım.
Yani ikimiz de MyClub çekebiliriz. Ya da İsmail MyClub çeker, ben Analik yapabilirim. Onu kendi aramızda konuşacağız.
Değişmeli.
Size de aktarırız konuştuğumuzu. Bu arada oradan bir deneyeyim. Hadi be.
Benim şu an tek böyle transfer ihtiyacım stoper almam lazım bir tane. Bir tane de kaleci. Çok güzel.
Senin stoperin biri Godin, diğeri kim?
Diğeri kimdi? Bir tane 85 kalan vardı, adını unuttum ya.
Oğlum 85. Yepes diye biri var sende.
Yepes ben tanımıyorum.
Ben tanıyorum ya. Milan'da oynuyordu. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen Yepes Milan'da oynuyor.
Al onu.
Oğlum benim neye ihtiyacım var biliyor musun? Bir tane defansif orta saha. İki tane stoper.
Defans.
Vidal olmasa zaten bitmiştik. Vidal'ı da yetenek avcısı toplarından çıkardım yani. Tek siyah top çıktı.
Abi sen çok şanslısın harbiden ya.
Başka da
Vallahi bak.
oğlum başka da çıkmadı zaten. Bir daha da çıkmaz sanmıyorum yani.
Ama ben onu böyle 20-25 tane açmışımdır yetenek avcısı. Bir tane çıkmaz mı ya? Sarıdan bile 3 tane çıktı.
Gol. Aa!
Herkes gol demişti.
İsmail bugün borun ötmüyor.
Ya sonuca bakmam lazım.
Düdüğün ötmüyor bugün.
Şu an korkmuyorum.
Bakacağız sonuca. Herkes merakla sonucu bekliyor.
Kafa. Vur bir tane oraya. Hadi be.
Hayır.
Çık.
Güzel. Bugün defansım daha iyi derken ne yapıyordun? Narsing yanlış kale. Bitsin artık. 90, 49, 50'ye gidiyorduk yemin.
49. dakika
Evet.
bakalım maçın galibiyeti kimin elinde olacak?
Tabii ki benim elimde. Lan oğlum ne yapıyorsun sen?
Derken Hasan bir konu yerme.
Topu kaptırdık. Gol olmaz o, gol olmaz. Vida var orada.
Bizim adamlar koşamıyor. Oo.
Bakkala gönderdi.
Hakeme ihtiyacım var benim güzel bir tane.
<laughs>
Hakemler karşı taraftan. Buna bak ya. Hiç sevmiyorum.
Oha, resmen şike yaptığını itiraf etti.
Görüyorsunuz değil mi yani? Hemen
Al bak.
hiçbir şey yok bununla yani. Kaptırdım topu. Hiç masal okuma bize.
Pas.
Narsing! Oh! Gol kaçırma yarışı.
Of.
Yok böyle bir maç. Goller üst üste kaçar mı ya? Kim atacak acaba golü? Golleri kaçırıyoruz bakalım ama inşallah aramayız bu golleri.
İnşallah karar. Atma onu. Abi. Gir odama. Bizde o top, bizde bizde bizde. Hiç uğraşmayın bro.
Al sana bizde.
Bizde oğlum. Hop, ooo iyi. Şimdi bir ara yolla güzel bir tane top.
Lan ayağını koysana.
Gol, gol Isparta Spor.
Gerizekalı defans ya. Adamın ayağına topu koysa gol olacak. Ya yok böyle bir maç ya. Bir an bir tek hata çıktın gol attın ya. Hep böyle yapıyorsun sen zaten. Anca böyle atarsın.
Ben bir tane çıkıyorum ama tam çıkıyorum. Unutma bunu hiçbir zaman.
Ben hep gol kaçırıyorum ya. Çok gol kaçırıyorum ben. Saç baş yolduruyorum. Evet. Olsun.
Evet, klasmandan konuşuyorduk en son.
<laughs>
Klasmanda ben de kaçıncıdayım? 6.'dayım. 3 mağlubiyet, 3 galibiyet, bir tane de beraberliğim var.
Ben 8. klasmandayım.
8. klasmanda.
Hadi be.
Evet gençler, bu arada biz sadece MyClub'dan konuşmuştuk, sadece biz analiz falan konuştuk. Top açılımı da yapmayı düşünüyoruz. Biz de.
Tabii ki yani. O işin güzel kısmı
Aynen derken bir gol daha attım.
olmuyor ya. Yemin ediyorum ben geliyorum. Benim defans kötü, o yüzden olmuyor ya.
Çok güzel bir şut diyelim.
Bu maç benim hakkım İsmail. Bırak şimdi.
Şimdi bir hadi neticeye baksak.
Kol bozuk. Ya uf. Bakmak iste. Lan gerizekalı sen neredesin? Duda. Nereye gitti ya?
Bu atıyordu bir lan, açtırma falan çıkıyordum.
Senin kalecin var yemin ediyorum. O topu <laughs> tutamadı.
Bak ne oldu? Kale çok sakat ya valla.
Evet, bu atak gol olur.
Derken top uzaklaştırılmadı. Bize geçelim bari.
<laughs> Korkusu yeter. Lan çeviririz ya. Bir gol attık mı?
Evet, bu bir gol atmanın beraberliğin peşinde. Biz ise galibiyetin peşindeyiz gençler. Her zaman böyle olur.
Ya yok artık böyle. Yok böyle bir şey. Yok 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 ya.
Sakat adam, sakat sakat. Adam belinden tutuyor, şuna baksana.
Yemin ediyorum yok böyle. Haydi çocuklar. Duda.
Hadi.
Gerizekalı kaç. Bir gerizekalı daha gel. Gerizekalılar bir... Hadi be.
Offside.
Ne offside oğlum?
Hı?
Faul.
O el mi var?
<laughs> Ne el oğlum, faul lan.
Bu faulü yapmadım ki. Ya ben ya.
Aha. Duda atar buradan.
Lan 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 yedik.
Ya. Hep kalecinin üstüne atıyordu. Dakika 85 oldu. Oha, ortaya bak.
Yok. Adam artık ayarlaşmıyor.
Ya adama niye pas verdirtmiyorsunuz ya?
Nasıl tutamadım o topu ya?
Mal işte adam, ne yapsın? Anladı artık. Böyle bir takımda olmak istemiyor. Üf, üf. Ya bir topu bile uzaklaştıramıyorsunuz ya.
Pastore, Pastore. Ben senin var ya Pastore.
Ya of of. Çok işimiz var bu takımda. Çok. Hoca bitir artık, ben gidiyorum ya.
Şöyle bir orta açalım.
Güle güle hoca.
Alın göğsüne. Of hadi.
Oha oha. Pas ya, top oynasın. Top sektirseydi oğlum içeride. Bir top sektirmedi kaldı adam. Ya ver şu topu.
Oo 3-1. Helal gençler. Böyle devam edin.
Böyle devam etmeyin.
Evet. Bu videomuz.
Bak işte ya. Yine ben oha be adam o %39 topla oynamış ya.
<laughs> Evet gençler, bu videomuz sonunda Hasan'ı 3-1 mağlup ettim.
Bir maç daha yapacağız.
Yapalım mı bir maçta?
Tabii oğlum yapacağız. Nasıl yendi ya?
Evet, stadyumu seçelim şöyle.
Haydi.
Ya burada oynayalım ya. Güzel.
Bırakın gelsin.
Geliyorum. Adam ayak koyup alır mı ya? Bu nasıl bir şey ya? Ama sen komşum değilsin ki oğlum.
<laughs> Nasıl değilim oğlum?
<laughs>
Aynı semtte oturuyoruz.
Semtte oturuyoruz. Kaç kere gördün beni?
Oturmuyoruz mu? Ne?
Kaç kere gördün beni?
Olsun, görmek mi lazım illa? <laughs> 5 dakikalık mesafe var aramızda.
<laughs> Mascherano içeride ya. Ama Mascherano vurmadı.
Hadi gelişine.
Al işte.
<laughs> Ne oldu lan orada?
Öbür adam kontrolü.
Top kendinden mi hareketlendi anlamadım. Lan oğlum. Haydi. Hatta yok artık LeBron James yani. Abi güzel. Gerizekalılar ya.
Lan nereye döndün o kadar döndü?
Döndü bana da dön İsmail.
Lan.
Beni de gör İsmail. Ya niye bıraktın topu gerizekalı? Lan!
Gol! Gol gol gol. Isparta Spor.
Olmuyor ya, olmuyor ya.
Takımda bir eksiklik var ama bir türlü çözemedim ya. Ya sende bir fazlalık var ya, benim takımım iyi. Sende bir fazlalık var İsmail. <laughs> O fazlalığı alman lazım.
Oo. Hadi koş.
Ha, sen o 3 kişinin arasından sen topu geçirirsin İsmail.
Pastore'sin sen adam. Pastore. Sen Pastore'sin. Sen değilsin ama.
Hop. Uş uş bacağı aç.
Oğlum bizim adamlar ne yapıyor ya? Sapıtı iyice. Alayım onu toprağa.
Taç yaptırmak istedim tabi.
Abi kesin canım ya.
Lan çıkma. Haydi güzel.
Hakem gör bunları hakem.
Of. Ulan, bıraksanız gol ya. Quaresma'yı maçta hiç göremedik ya. Gol. İşte bu.
Oo! Offside'dir hakem. Yok değilmiş ya.
İşte bu.
Bizim adam nasıl bırakır o adamı ya?
Bütün şanssızlıklarımızı kırdım. Adamsın ya. İşte böyle seviyorum böyle golleri İsmail yani.
Oğlum ben gol olsun seviyorum zaten.
<laughs> Ya haydi. Da haydi. Mal. Çekil. Çekil.
Bu.
Quaresma. <laughs> Ya gerizekalı.
O kendi kalemize atıyorduk bir de.
Hadi be ulan. İşte bu. Hadi be. Lan.
Oh oh oh.
Yanlış tuşa bastım ya.
Oh gençler rahatlayın. Sakin sakin. Relax sakin.
Rahatlamayın oğlum. Ben yine geleceğim, bu kalenize gol atacağım. 2-1 bitecek maç. Yeter be. İsmail. Bu maçı alamayacağım oğlum.
Hop.
Bu maçı aldırtmayacağım ben.
Hop.
Oha hayvan. Ne kayıyorsun?
Lan.
Hadi. <laughs> Ya hayvan gibi ses çıkardım. <laughs> Bu kadar heyecanlandım. Allah'tan facecam yok.
Alıp bak. Bir pas.
Ben de o ya o top o gol heyecandan atamadım ya. Böyle <laughs> diye ses çıkardım.
Oh.
Allah'tan facecam yoktu. Facecam olsa büyük trollürüm.
1-1. Çok güzel maç oldu.
Ne?
1-1 maç. Güzel durum maç.
İnşallah videoda bir sıkıntı yoktur. Yok gibi ya, şu an kayıttayız. Kaydediyordur. Çünkü güzel video oldu.
İzleyenler karar versin artık o videonun güzelliğine bence.
<laughs> Karşılıklı paslaşmalar karşı takımla. Ya hayır. Bu
Ceza sahasının dışından bir şut.
of vallahi.
Hadi ya yapmayın alacağım ya. <laughs> Ya.
Ya hay anam. Ne işin var senin? Bak güzel.
Vay ya sen böyle hareketler yapar mıydın sen ya?
Ya hadi. Lan hadi. Heh, güzel.
Ulan bir adam 3 kişi girmek nedir? Adamla sar mı?
Vallahi biz sığdırırız İsmail. Çekilin yoldan.
Bir bela gelir. Oğlum. Hadi bastır be. Bastır pastorem be. Kaydım.
Ancak ancak hay zaten. Ancak ancak.
Alırsın alırsın alırsın.
Gol. Gol. Gol gol gol. <laughs> İşte bu be. Yeter lan. Vallahi 5 maç üstte yenilir mi bir insan bir insana ya? Çüş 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 çüş.
Maskara onu be. Sen maskara.
Gerizekalı.
Bak. Evet.
İkisi
Şimdi sırt olanla
A. Hadi be.
bir orta.
Gol olmaz.
Bir kafa.
Kendi kaleme. Ah, ne oldu orada?
Lan. Lan.
Ne oldu orada? Yanlışlıkla kendi kaleme gol atıyordum ha.
Bir dakika. Hata edeceğim. Hata edeceğim bir dakika.
Dur dur, ben de izlemedim. Drop. Oyun bir anda şey oldu. Aa, izletmedi.
İzletmenin oyunu ben böyle var ya.
Yanlışlıkla kendi tarafıma atıyordum golü. Vallahi kendi... Ulan ya tam trollüm yemin ediyorum.
Oğlum bizim adam nasıl atamadı?
Bilmiyorum, göremedim ki. Sen görebildin mi bir şey?
Kaleci çeldi. Kaleci çeldi gördü. Kadarıyla.
Zaten kaleci çelmiştir muhtemelen oğlum. Oradan o golü nasıl atamaz?
Atamaz benim salaklara.
Vallahi dedim kesin yedik bu sefer ya. Ulan dedim.
Oğlum ben de kesin attık diye seviniyordum ya.
Gol. As.
Utanmasalar bir de kendi kalelerini açacaklar ya.
Vallahi ben atıyordum ha. Güzel oğlum. Of of of. Of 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 of.
Lan çekilsene önünden oğlum.
Oğlum sana ne istediğimi yaparım ya. Aa. <laughs> Bum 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 bum. Hop. Lan nereye gidiyorsun? Oğlum ya.
Ucundan gidiyor. Yandan yandan gidiyor.
Ya her an her şey olabilir, hiç güvenmiyorum ya. Kendi
83. dakika şu an.
of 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 of, ne diyorsun sen?
Aa. Al onu. Helal.
Ben de o top.
Olmaz. Aa, olmaz. Helal.
Adam kendini siper etti gol olmasın diye. Çılgınlar sizi. Sanki. Artist.
Ay, ne yapıyorsun ya?
İyi yapıyor, iyi yapıyor. Ben iyi yap, bence iyi yapıyor. Gol. Hadi be, pas nasıl geçmez. Hadi be, oradan nasıl?
Gençler salak abi.
İşte bu. Ya geri zekalı. O kadar adam vardı, gittin oraya mı? Of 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 of. Ay ne yapıyorsunuz siz ya? Benim yüreğimi hoplatıyor bunlar ya.
Of ama
İşte bu, işte bu, işte bu be. İşte bu kadar. Ne oldu İsmail?
sonuna gelelim.
İşte bu.
Hasan sevinçten beni duymuyor.
He, ne dedin?
Videonun sonuna gelelim mi artık?
Gelelim mi? İki maç yaptık.
Evet gençler, bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Beğendiyseniz like at, videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.